Merhaba arkadaşlar. Diğer kayda devam edelim. Diğer örneğimize geçeceğim. Create dedim. Table öğrenci liste yaptım. Burada parametreleri yazacağım. Öğrenci no dedim. Integer olsun. Anahtar değişkenim olsun. Yani tablomdaki anahtar sütunum olsun. Identity dedim. Buna kimlik verelim. Bir ile başlasın. Birer birer artsın diyelim şu anlık. Ad diye değişken oluşturdum. Nvarchar elli karaktere kadar yazabilsin. Soyad dedim. Bunu da nvarchar vereceğim. Yine elliye kadar yazsın. Sınıf diyelim. Bunu da nvarchar yapalım. Bunu da on diyelim. Bir de ortalama diye değişken oluştururum. Bunu da integer olarak tanımlayalım. Şuna bastım, oluşturdu. Kontrol edelim. Select yıldız from öğrenci listesi dedim. Şu, şu, şunu kapatmamız lazım. Şu kodu. Çalıştırdım. Bakın tablomun sütunları geldi. Sütun isimleri geldi. Şimdi buraya eleman ekleyelim. Elemanı neyle ekliyorduk? Insert into dedim. Öğrenci listesi öğrenci listesi dedim. Parametre olarak ne gireceğim? Ad, soyad, sınıf, bir de ortalama gireceğim. Values yazdım. Yani değerleri gireceğim şimdi. Ad Onur. Soyadı dedim. Sınıfı O bir D yapalım. Notunu da doksan yapalım. Diğer değerime geçtim. Değerler yetmiş yapalım. Bir isim daha girelim. Mustafa diyelim.
on bir A dedim. Bana da yüz diyelim. Son bir örnek daha. Bir eleman daha ekleyelim. Bir tane de kız olsun. Ayşe Turan diyelim. on bir E sınıfı olsun. Bunun da dersi seksen beş olsun. Bunu da bitirdim. Çalıştırdım. Incorrect near Ayşe. Şuna virgül atmayı unutmuşuz. dört satırı ekledim. Bunu bir daha eklemesin diye kapatacağım. Tekrar çalıştırdığımda bir dört tane daha ekleyebilir. Ekleyecek. O yüzden kapattım. Şimdi select yıldız from öğrenci öğrenci listesi dedim. Burada geldi isimlerim. Bunu şimdi sıralamak istersem order by dedim. Neye göre sıralayalım? Sınıfa göre sıralayalım. Bunu çalıştırdım. on bir A'dan başladı. Sınıfı değiştirip eğer ad yaparsam alfabetik olarak yapacak bunları hep. Sonuna D S C yaparsam, ama pardon, D S C yaparsam bu sefer tersine alfabetik olarak Z'den A'ya sıralayacak. Aynı şekilde notları yapalım. Ortalama, ortalamayı yapalım. Yürüt dediğim zaman yüzden başlayacak. yüzden sıfıra doğru. Diğer türlü yaparsam yetmişten yüze doğru. Bu sıralamayı da yaptıktan sonra sıradaki yapalım. Update'e bakalım beraber. Şimdi update yazdım. Update dediğim şey neydi? İngilizce'de güncelleme. Update dedim. Öğrenci listesi tabloma dedim. Set et dedim. Ortalama dedim. Eşittir. doksan yap dedim. Where dedim. Öğrenci no'su iki olanı değiştir dedim. Bir satır etkilendi dedi. Select, hemen kontrol edelim. Yıldız from öğrenci listesi.
Çalıştırdım. doksan oldu. Şuradası. İkinci öğrencim nerede? Burada. I D'si şurada. doksanı yaptı. Güncelleme işleminden sonra bir de silme işlemi gösterelim. Silme işlemi delete öğrenci listesi where Ayşe'yi silelim. Öğrenci öğrenci yapmayalım. Şöyle yapalım. Ad eşit. Şöyle yaptığımda siliyor olması lazım. Yürüt dedim. Bir satır etkilendi. Select yıldız from öğrenci listesi. Şunu da kapattım. Ayşe'yi sildim. Ama bu örneğimde bu kadar. Sınav çalışması olarak yapabilirsiniz. Siz de bambaşka şeyler deneyebilirsiniz. Araba listesi olur. Farklı şeyler olur. Buradaki temel amacım tablo nasıl oluşturuluyor? Ekrana nasıl yazdırıyorum tablomu? Eleman nasıl ekliyorum? Nasıl güncelleyip siliyorum? Sıralıyorum. Onu da unutmayalım, order by. Bunlara bakın. Kolay gelsin. İyi akşamlar diliyorum.